Ha? Abi Bursa'nın setli Sahin'i. Dur abi arabanın içinde alalım değil mi? Setli içeride.
Bu ne? Bu ne?
He?
Kıytırık bu set be.
Abi olur mu? Al bak.
Gözünü başını açıyor.
Anca öyle. Ben bu görüntüyü YouTube'a koyarım abi. <laughs> İnternetten izleyin. Vallahi koyacağım. Bursa'nın setli Sahin'i diye bak gör görüntüyü. He? Lira normal. <laughs> Olsun abi. Düğünde çıktık ya daha yeni dur.
Lan diyeceğim orada demir bir şey var.
Resmini alsana.